Merhabalar değerli benim sevgili öğrencilerim. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda matematik genel tekrar yarışması yapıyoruz. Aslında böyle bir planımız yoktu. Birden dedik hadi bir yarışma yapalım. Ne yapalım? Karışık bir matematik yarışması yapalım. Bugüne kadar matematik dersinde öğrendiğimiz bilgilerden aklıma ne gelirse sorular soracağım. Ve yarışmamıza devam edeceğiz. Hazır mıyız? Evet! Öyleyse başlayalım. 285 sayısını en yakın onluğa yuvarlayın.
290.
290. Serkan yarışmaya devam ediyor. Cansu Melek yerine geçti. Çınar ve İsmail geldi. Söylediğim sayının okunuşunu yazacaksınız. Okunuşunu yazacaksınız.
Direkt söylemek var mı?
Ben diyorum ki okunuşunu yazacaksın. Sen diyorsun ki direkt söylemek var mı? Ben zaten 100 dedim. Hadi sen de 100 de.
100.
Oldu mu?
Hayır.
Olmaz. Söylediğim sayıyı yazacaksınız. Okunuşunu yazacaksınız. 387. İkisi de doğru yazdı. Çınar daha çabuk yazdı. Çınar yarışmaya devam ediyor. İsmail yerine geçti. Ama İsmail, söylemek olsa sen daha çabuk söylerdin değil mi? <laughs> Evet. Rüzgar ve Elinur geldi. Söylediğim sayıyı Roman rakamıyla yazıyorsunuz. Tamam mı? 13. 13 Roman rakamıyla yaz. Yerine geçenler siz de parmak kaldırabilirsiniz. Yanlış yazdın. Var mı cevap Elinur? İsmail gel yaz. Roman rakamıyla 13 yazacaksın. Elinur'un masasına yazabiliriz. Bir çarpı yanına da 3 tane çizgi. Ne oldu? 13 oldu. Rüzgar ve Elinur yerine geçti. İsmail uzun bir süreden sonra yarışmaya geri döndü. Ve çok ilginç bir rakip geldi yanına. <laughs> Çınar. <laughs> Ayşe Beril ve Ahmet Furkan geldi. Şimdi size 3 tane sayı söyleyeceğim. Bu sayıların altına tekse T, çiftse Ç yazacaksınız. Tamam mı? Önce söylediğim sayıları güzelce yazın. Anlaştık mı? 10, 285, 413.
Söyle.
10 çift, 285 tek, 413 tek.
İkisi de doğru yaptı. Ayşe bir yarışmaya devam ediyor. Ahmet Furkan yerine geçti. Kerem ve Zeynep Sena geldi. Hazır mıyız?
Evet.
113 ile 85'i toplayın. Alayım cevap.
198.
İkisi de doğru yaptı. Zeynep Sena yarışmaya devam ediyor. Kerem yerine geçti. Şahit ve Sena Nur geldi. Hazır mıyım?
Evet.
Söylediğim sayıları çıkarıyorsunuz. Tamam mı? 125'ten 83'ü çıkarın.
Bitti.
Cevap alayım.
42.
İkisi de doğru yaptı. Aferin Şehit. Sena Nur yarışmaya devam ediyor. Aydanur ve Ömür Zehra geldi. Hazır mıyım?
Evet.
Söylediğim sayıyı en yakın yüzlüğe yuvarlıyorsunuz. Tamam mı?
Tamam.
385. En yakın yüzlük.
400.
400. Aydanur devam ediyor. Ömür Zehra yerine geçti. Musa ve Esma Nur geldi. Hazır mıyım?
Evet.
Pazardan dinle, problem soruyorum. Pazardan 20 kilo elma aldım. 5 kilosu çürük çıktı. Kaç kilo sağlam elmam vardır? 20 kilo elma aldım. 5 kilosu çürük çıktı.
25. 15.
Komşuya gittin, bir onluk aldın. 2 kaç olacak? 1. 15. Musa devam ediyor. Esma Nur yerine geçti. Devam ediyoruz. Hazır mıyım? Söylediğim sayıyı Roman rakamıyla yazın. 21. Roman rakamıyla yazın dedim. Sen ne yapıyorsun? Şşt, şşt, Hanife Su. Huhu. Sen ne yapıyorsun? Sen çetele tablosu yapıyorsun. Roman rakamıyla yaz. Nasıl yazdık?
İki tane çarpı koydum. Sonra yanına bir tane de
Kaan devam ediyor. Hanife Su yerine geçti. Aybike ve Emir geldi. Geliyor sorum.
Şimdi ritmik sayıyorum. Kaldığım yerden sıradaki sayıyı siz söyleyeceksiniz. Hazır mısınız? 6, 12, 18, 24, 30.
36.
Emir devam ediyor. Aybike yerine geçti. Ritmik sayıyorum. Kaldığım yerden devam edeceksiniz. Hazır mısınız? 8, 16, 24, 32,
40.
40. Cihangir devam ediyor. İsmail ve Çınar geldi. 387 ile 415'i toplayın.
802.
İkisi de doğru yaptı. Çınar yarışmaya devam ediyor. İsmail yerine geçti. Efendim Sena Hanım.
Parmak kaldırıp parmak kaldıralım mı yoksa hemen söyleyelim mi?
İşlemleri yazın göreyim. Tamam. Ne diyordu sizin öğretmeniniz? 2 ile 2'yi toplarken bile yazmak en doğrusudur. Devam ediyoruz. Zeynep Sena ve Ayşe Beril geldi. 451'den 187'yi çıkarın. Sen çok yanlış yaptın. 187 dedim. Sen 887 yazmışsın. Hemen devam et.
264.
Dur bakayım. Onunla konuşurken göremedim.
Ben bir önce 2 yazdım.
Hiçbir şey okuyamıyorum. Ben ne dedim?
1.
451'den 187'yi çıkarın. Evet, 284 ile Ayşe Beril devam ediyor. Ben Zeynep Sena'nın ne yaptığını anlamaya çalışırken Ayşe Beril bitirmiş bile. Geliyor yeni sorum. Hazır mıyım?
Evet.
Roman rakamlarıyla 18 yazın.
Yazdım.
İkiniz de doğru yaptınız. Aynı anda yaptınız. Yeni soru geliyor. Çünkü sen yazdım derken o da parmak kaldırdı aynı anda. Yeni soruyorum. 25. Roman rakamlarıyla.
Bitti.
Ama dur, hata bende burada. Sanki hatam var değil mi? Çünkü önce Roman rakamıyla yazacaksınız demedim. O benim direkt söylediğim 25'i yazdı. Özür dilerim. Yeni soru gelsin. Hazır mıyım? Söylediğim ritmik saymayı devam ettirin. 7, 14, 21, 28.
35.
Aydanur devam ediyor. Senanur yerine geçti. Kaan ve Musa geldi. Hazır mıyım? Şimdi size iki sayı söylüyorum. Bunların toplamını tahmin edeceksiniz. Tamam mı? Önce sayıları yazın. Toplamı tahmin etme. Tamam mı? 413, 225. Toplamını tahmin edin. 413, 225.
Fark mı?
Toplamı.
Bitti.
Söyle.
640.
İkisi de doğru yaptı. Musa daha çabuk yaptı. Tahmin ederken ne yapıyorduk Musa?
En yakın onluğa yuvarlak.
Aynen öyle. Cihangir ve Emir geldi. Şimdi söylediğim iki sayının farkını tahmin ediyorsunuz. Hazır mısınız? 428, 125, 125. Cevap alayım.
300. 200.
Niye 200? 125 dedim. Sen inatla 230 yazdın. 125 en yakın onluğu ne olur? 130 olur. 300 doğru cevap Emir devam ediyor. Cihangir yerine geçti. Bakalım yarı finalistimiz Çınar mı olacak? Ayşe Beril mi olacak? Hazır mıyım?
Evet.
Ne sorayım? Bana çetele tablosuyla 28'i gösterin. Çetele tablosunda 28'i gösterin.
Bitti.
Seninki kaç oldu? Say bakayım.
23.
Onunki 28 oldu.
28.
Ayşe Beril yarı finale yükseldi. Musa ve Aydanur geldi. Hazır mıyım?
Evet.
Söylediğim sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayarak toplayınız. Tamam mı? 524. Önce sayıyı bir yazın lütfen. 524. 524. Komşu komşu. Hu hu. 428.
Öğretmenim çıkartır mısın?
Toplayınız dedim.
Bitti.
Tamam, Aydanur'a bir bakayım. Aydanur da doğru yaptı. Musa finale yükseldi. Bakalım Musa'nın finaldeki rakibi Emir mi olacak yoksa Ayşe Beril mi olacak? Söylediğim sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayarak çıkarın. Lütfen önce söylediğim sayıları yazın. Tamam mı? Sonra karşılarını yuvarlamasını yazın. Çünkü benim de kafam <laughs> karışıyor hangi sayıyı söyledim diye. 925, 633.
Onun 100 değil miydi?
Evet, en yakın yüzlük. Ne yazdın okuyamıyorum. İkiniz de doğru yaptınız. Emir finale yükseldi. Aferin Ayşe Beril. Ve finalde Musa ve Emir geldi. Hazır mıyım? Tek soru. Problem soruyorum. Dikkatli dinle. Doğru cevap ver. Anlaştık mı?
Anlaştık.
324 liram vardı. 128 lirasını harcadım. Kaç liram kaldı? İkisi de doğru yaptı ama Emir daha çabuk yaptı. Emir'i alkışlıyoruz. Musa'yı alkışlıyoruz. Kendimizi alkışlıyoruz. Bir sonraki videoda kendinize, kanalımıza hoşçakalın.